Defne, yalnız değilsin, ben buradayım.
Sen hiç kendinden vazgeçecek kadar birini sevdin mi? Cevap ver!
Bak kaç gündür kızım gözümün önünde anne anne diye sayıklıyor.
Seni seviyorum Defne.
Ben, ben bir yabancı gibi aptal aptal onun annesini aradım.
Sen de bilirsin ki bu hayatta hiçbir iyilik karşılıksız kalmaz, öyle değil mi?
Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Artık eminim. Her ne olduysa o gece oldu. O gece ne olduğunu anlarsam her şeyi çözeceğiz.
Aç gözlerini.